Merhaba, Showmax ekranlarına hoş geldiniz. Haftalardır devam eden programımız sizin beğeninizle daha bir anlam kazanıyor. Bu hafta da çok güzel röportajlarımız, harika firmalara ziyaretlerimiz var. Hanımların korkulu rüyası kilolarından kurtulmak için en doğal ve en sağlıklı bir yöntem size sunmak istiyoruz. Gülben Hanım, Hypoxi nedir?
Günümüzde birçok insanın problemi olan düzenli egzersizle ve düzenli diyetle eritemediğimiz yağ minderlerinin oluştuğu bölgelerde incelme sağlayan son derece doğal bir metot Hypoxi.
Evet, bu son teknik mi şu anda dünyada? Yani değil mi?
En son teknoloji. Çünkü artık bütün Avrupa'da, Amerika'da non-invaziv diye tanımladığımız, vücuda herhangi bir şey enjekte etmeksizin, vücutta herhangi bir cerrahi müdahale uygulamaksızın gerçekleşen incelmeler son derece popüler. Çünkü doğal, doğal olması her zaman için yapılan işlemi yok, daha da kalıcı olmasını beraberinde getiriyor.
Anladım. Yan etkisi yok. Evet.
Biz hipokside kişi hafif egzersiz uygularken aynı zamanda yüksek ve alçak basınçla yağ minderlerinin oluştuğu bölgelerdeki kan dolaşımını hızlandırmak metoduyla o yağların yakılıp vücuttan atılmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet, pardon. Nasılsınız efendim? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyim.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Sorayım yani, ne olur ne olmaz. Böyle Kızıldeniz'e sizi atacaklar gibi bir haliniz var.
Problem yok. Evet, problem yok.
Tamam, o zaman. <laughs> Evet, devam edelim.
Hypoxi esasında e, Salzburg Üniversitesi'nin Kinesiyoloji Bölüm Başkanı bir profesör doktor tarafından icat edilmiş ve otuz senede geliştirilmiş çok önemli bir metot. Çünkü hipoksinin açılımı esasında son derece basit, herkesin anlayabileceği bir formatta. Vücudumuza egzersiz yaptırdığımız zaman kaslarımızın kasılıp gevşemesi için kanın kaslara yağ asidi taşıması gerekiyor.
Hı hı.
Normalde biz hipoksi yakma, yapmaksızın herhangi bir egzersiz yaptığımız zaman kan bu yağ asidini dolaşım yönünde alıp kaslara gönderiyor.
Evet.
Halbuki biz hipoksi ile birlikte özel cihazların içinde bu hafif egzersizleri yaptırırken kanın yağ minderlerinin, yani eritmek istediğimiz, kurtulmak istediğimiz yağlı bölgelerden yağ asitlerini alıp kaslara göndermesini sağlıyoruz.
Hı hı. Yani kişilere bir efor sarf ettirmeden.
Çok hafif egzersiz yaptırıyoruz.
Evet.
Egzersizi yukarı çıkarmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o zaman vücut kendini kitler. Çok fazla yağ yaktığı için, çok fazla depoları erittiği için kitler ve yağları yakmamaya başlar. Bu tulumun adı dermoloji tulumu. Belden diz kapaklarının üzerine kadar olan bölgede dört yüz küçük e, basınç baloncukları var. Ve bu basınç baloncukları lenf drenaj yönünde hanımefendiye masaj yapıyor.
Evet. Yerim ben o basınç baloncuklarını. Evet.
Ve bu masajla birlikte hem drenaj